İzmir'de bir buçuk aydır kapalı olan cami tuvaleti cemaati isyan ettirdi. İzmir Bayraklı'da bulunan Sancak Camisi'nin bir buçuk aydır kapalı olması nedeniyle cemaatin isyanı yıllar önce Sivas'ta bir esnafın tuvaletinin yıkılması sonrası söylediği ve fenomen olan sözü akıllara getirdi. Buyurun vatandaşları bir dinleyelim arkadaşlar.
Burada herkes mağdur, esnaf da. Biz namaza geliyoruz. Burada namaz kılacağız. Tuvaletimiz yok. Mecbur gelemiyoruz. Gidiyoruz evimize. Perperişan haldeyiz. Buradan namaz kılmak için, namaz kılmak için, abdest almak için, tuvalete gitmek için evimize gidiyoruz. Taksi tutuyoruz. Gidiyoruz, geliyoruz. Tamam mı kardeşim? Bu bir caminin tuvaleti kapanmaz. Caminin tuvaleti kapanmaz. Bir caminin tuvaleti kapandığını gördüm. Bana sorun, benden ne deseniz şey yapacağım. Burada yetkili bulamadım. Vakıf arıyorum. Burayı arıyorum. Burada zaten kimse yok. Allah Allah hakkı gibi. Bak vakıf arıyorum. Vakıf diyor ki burayı biz şey, kira vereceğiz. Hepimiz yaşlıyız. Buradaki bak, bak oraya hepsi yetmiş yaşında, seksen yaşında.
otuz üç gündür cami tuvaletleri kapalı.
otuz üç gündür cami tuvaletleri kapalı.
Hizmet verilmiyor.
Hizmet verilmiyor.
Burada bir kurum çatışması var gibime geliyor.
Burada bir kurum çatışması var gibime geliyor.
Müftülük biz buraya çivi çakamayız diyor.
Müftülük biz buraya çivi çakamayız diyor.
Vakfa ait diyorlar burası.
Vakfa ait diyorlar burası.
Vakıfı arıyoruz.
Vakıfı arıyoruz.
Vakıf da ihaleye çıkacağını söylüyor.
Vakıf da ihaleye çıkacağını söylüyor.
Ama henüz otuz üç gündür beşinci cuma geldi.
Ama henüz otuz üç gündür beşinci cuma geldi.
Bir hareket yok ve gördüğünüz gibi
Bir hareket yok ve gördüğünüz gibi
kapalı.
kapalı.
Tuvaletler kapalı.
Tuvaletler kapalı.
Camimiz, Müslümanız, elhamdülillah diyoruz.
Camimiz, Müslümanız, elhamdülillah diyoruz.
Sadece elhamdülillah diyoruz.
Sadece elhamdülillah diyoruz.
Bunu herhalde kalpten yapmıyoruz, içten yapıyoruz.
Bunu herhalde kalpten yapmıyoruz, içten yapıyoruz.
Ve
Hizmete açılmasını istiyoruz.
Ve hizmete açılması mahalle muhtarı
Mahalle muhtarı olarak.
yönetimde daha önceden de yönetimde bulundum.
olarak. Yönetimde daha önceden de yönetimde bulundum.
Şimdi bulunuyorum. Böyle bir rezillik hiç yaşanmadı.
Şimdi bulunuyorum. Böyle bir rezillik hiç yaşanmadı.
Çok zor durumdayız yani.
Çok zor durumdayız yani.
Gerçekten söylüyorum, cemaat olarak bizlere hep bu sorunu yapıyorlar.
Gerçekten söylüyorum, cemaat olarak bizlere hep bu sorunu yapıyorlar.
Ama biz hep yetkililere söylüyoruz.
Ama biz hep yetkililere söylüyoruz.
Diyoruz böyle böyle.
Diyoruz böyle böyle.
Efendim buna bir çare bulun. Bulunsun.
Efendim buna bir çare bulun. Bulunsun.
Bulamıyorsa bize verin, biz çare bulalım.
Bulamıyorsa bize verin, biz çare bulalım.
Evet, İzmir'in Bayraklı ilçesinde bulunan Sancak Camisi'nde bir buçuk aydır kapalı olan tuvaletler cemaatin tepkisine sebep oluyor. Çoğu altmış beş yaş üzeri kişilerden oluşan cemaat zor günler geçirdiklerini belirterek tuvaletin yeniden açılmasını istiyorlar. Cemaatin isyanı yıllar önce Sivas'ta belediye başkanı sanayisindeki tuvaletin yıkılmasının ardından bir esnafın söylediği ve fenomen olan enteresan bir sözü akla getiriyor. otuz yedi gündür tuvaletler kapalı.
Bayraklı Çay Mahallesi'nde yer alan ve şehrin en büyük camilerinden olan Sancak Camisi'nde tuvalet sorunu yaşanıyor. İddiaya göre ihalenin verildiği firma yaşanan anlaşmazlıklardan dolayı işletmeden çekilirken tuvaletlerin kapısına da asma kilit takıldı. otuz yedi gündür tuvaletlerin kapalı olması camiye gelen cemaatin tepkisine sebep oldu. Çoğu altmış beş yaş üzeri olan camiye gelenler kapalı tuvaletler nedeniyle zor anlar yaşadıklarını belirtip çözüm bulunması için yardım istedi. Çoğumuz yaşlıyız ve büyük zorluk yaşıyoruz. Camiye gelenlerden Emrah Aslan, namaz kılmaya geliyoruz ancak tuvaletler kapalı. Böyle olunca mecburen evimizde kılmak zorunda kalıyoruz. Camide kılmak istediğimiz zaman da taksiyle eve gidip geliyoruz. Bir caminin tuvaleti kapalı olamaz. Bu durumun başka bir örneği yoktur. Sorunun giderilmesi için bir şeyler yapmaya çalışsak da muhatap bulamıyoruz. Bizim tuvaletimizi açsınlar, başka bir şey istemiyoruz. Çoğumuz yaşlıyız ve büyük zorluk yaşıyoruz dedi. Kapalı olan caminin kapısını görüyorsunuz arkadaşlar. Kilitli, zincir vurulmuş ve vatandaşlar mağdur. Evet. Kültürümüzde cami tuvaletinin kapalı olması ayıp. Gerekli başvuruları yapmalarına rağmen sorunun çözülemediğini belirten Çay Mahallesi'nin muhtarı Sabri Yılmaz. otuz yedi gündür cami tuvaletleri kapalı ve vatandaşa hizmet verilmiyor. Müftülüğe gittiğimizde vakfa yönlendiriyor. Vakfa gittiğimizde ise tuvaletlerin ihaleye çıkacağı söyleniyor. Beşinci cuma geçti ancak hiçbir şey yapılmadı. Bizim kültürümüzde cami tuvaletlerinin kapalı olması çok ayıptır. Bana da yüzlerce şikayet geliyor. Konuyla alakalı gerekli yerlere dilekçe verdik. Ancak bir gelişme olmadı. Tuvaletlerin bir an önce yeniden hizmete girmesini istiyoruz diye konuştu. Ali Atlı ise vatandaşlar zamanında bu camiyi tuvaletleriyle birlikte yaptı. Cami yönetimi olarak yetkinin bize verilmesini istedik ancak olmadı. Tuvaletin kapalı olmasına tepkiliyiz. Gerekirse cami cemaati olarak eylem yapacağız dedi. Evet, vatandaşların dertlerine bigane kalan vakıflar veyahut da müftülük bu işe bir an önce el atmalı ve sorun çözülmeli. Zira sadece oraya gelen cami cemaati değil, etraftaki esnaf veyahut da etrafta dolaşan vatandaşlar, insanlar da affedersiniz sıkıştığı zaman gidecek bir yer arıyor. O da neresi? Hemen camiler ve camilerin tuvaletleri. Ücreti neyse tamam belirlensin. elli kuruşsa elli kuruş, yetmiş beş kuruşsa yetmiş beş kuruş, bir lira ise bir lira, neyse yani. Ama vatandaşın bu şekilde mağdur edilmesi hiç güzel ve hoş bir durum değil. Bir an önce bu işin halledilmesi lazım. Bir ara bütün camilerde aynı şeyler olmuştu. Ben de bizatihi bizatihi müftülüğü aradım. Niye dedim tuvaletler kapalı? Başka cami tuvaletleri açıkken bizim mahallenin e, camisinin tuvaleti kapalı. Onlar da hemen araştıralım dediler, bakalım dediler. Koronavirüs dolayısıyla bulaş riskine karşı böyle bir tedbir alındı dendi. Hem cami imamı hem e, muhtarlık bu konuda bir şey yapamayacaklarını söylediler. Ben yine de durumu müftülüğe ilettim. E, belli bir süre yine kapalı kaldı. Sonradan şükürler olsun açıldı. Gerçekten de vatandaş olarak, esnaflar olarak, insanlar olarak, cami cemaati olarak e, tuvalet büyük bir ihtiyaç ve bunun da bir şekilde halledilmesi lazım. Buradan yetkililere sesleniyoruz. İzmir Müftülüğü, mahalle muhtarlığı bu konuda elinden geleni yapıyor ve burada seslerini gazeteler vasıtasıyla, internet vasıtasıyla herkese duyurmaya çalışıyorlar. Lütfen bu soruna bigane kalınmasın, çözüm bulunsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun aziz dostlar.